Benim kızım çok güçlü olsun, kendi ayakları üzerinde dursun, benim gibi olmasın, çekmesin, kimsenin zorluğuna katlanmasın, istediğinde çekip gidebilsin. Böyle kız çocukları yetiştirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Sevgili anne babalar, hepimiz elbette bir de kızımız varsa onun yetişme sürecinde çok özenli, belki çok kaygılı, belki bizim yaşadıklarımızı yaşamasın arzusuyla dolu olabiliriz. Fakat bu güçlü kızlar yetiştirmek isteyen annelerin yetiştirdikleri kızların yardım isteyemeyen, zorluk yaşadığında gösteremeyen, bu yüzden zorluğu devam ettiren, bazen bir şeye sırf bu yüzden dur diyemeyen, kendini feda eden, ben her şeyi hallederim deyip halletmeye çalıştıklarının altında ezilen genç kızlar ve kadınlar olduğunu söylesem size, o zaman onlara güçlü olmak adına ne söylerdiniz? Evet, sanırım söylemlerimizi değiştirmenin vakti geldi. Hep söylüyorum sevgili kadınlara, pelerinlerinizi çıkarın ki gerçekten uçabilirsiniz ve gerçekten konabilirsiniz ve gerçek özgürlük doğru yere konabilmektedir diyorum. Sizler de çocuklarınızı yetiştirirken, özellikle kız evlatlarınızı yetiştirirken hayattaki zorlukların gerçekçi bir şekilde farkında olmak ve bu zorlukları gerçekçi bir şekilde onlara anlatabilmek, bunların insani olduğunu, yaşadığınız kendi zorluklardan da bahsederek onlarla paylaşmak, güçlü olmanın asla yıkılmamak olmadığını, yardım istememek olmadığını onlara göstermek anlamına gelecektir. Güçlü olmak, yaşadıklarının farkında olmaktır, gerçek olmaktır ve bunu sizden öğrenecekler. O yüzden sen buna nasıl izin verirsin? Bunu sana söylemelerine nasıl müsaade edersin? Buna nasıl razı gelirsin gibi kendilerini eksik hissedecekleri, sizin tarafınızdan eleştirilecekleri diyaloglardan kaçınmak çok önemli. Bunun yerine herkes hata yapabilir. Bunun yerine canın sağ olsun. Bunun yerine neye ihtiyacın var? Sana nasıl yardımcı olabilirim diyebilmek için sizin neye ihtiyacınız var sevgili anne babalar? Evet, çocuğunuzun üzüldüğünü, yorulduğunu, durduğunu, depresyona girdiğini, terk edildiğini, ağladığını görmek çok kolay değil, biliyorum. Ama inanın bunları o yaşarken, size göstermeden yaşarken bunları görmemek daha kötüsü. O yüzden çocuğunuzla kurduğunuz ilişkiye bakarken güçlü olmak adı altında sizden saklamak zorunda kaldığı bazı duyguları, bazı zorlukları, bazı ilişkileri var mı? Bunu tahmin etmeye çalışın. Ve güç sizin için ne demek? Güç sizin için neden bu kadar önemli? Ne yaşadığınızda bu kadar kalın bir kabuk oluştu dışınızda? Unutmayın, sert kabuklar daha çabuk kırılır. Dolayısıyla çocuğunuzun, kız evladınızın yetişkin olabilir, bir genç kız olabilir, bir çocuk olabilir.
Duygusal esneklik dediğimiz, adı üzerinde esnek, katı olmayan, her şeyin insana dair olduğunu bilen, her şeyin geçici olduğunu idrak etmiş, buna inanan, geçmesi için gereken zamana sabrı olan evlatlar yetiştirmeyi hedeflersek, gerçek anlamda huzurlu, gerçek anlamda hayatın içinde sağlıklı bir yerde durabilen genç kızlar, genç kadınlar yetiştirmiş olacağız. Şu anda yeni dönemin ilişkisel zorluklarından biri de kadınların kadın letafetinde, zerafetinde, isteyebilme halinin içinde olamayışından kaynaklanıyor. Her şeyi kendi yapan, dimdik duran, erkeğin yardımına ihtiyaç duymayan, kimseden bir şey istemeyen kadın etrafındaki insanlarla da sağlıklı ilişkiler kuramıyor. Dolayısıyla erkeğin sağlıklı ilişki kurabilmesi için kadının hayatında bir parça da olsa bir şeyleri kolaylaştırmaya kişisel olarak ihtiyacı var. Bu düşkünlük ve zayıflık değildir. Biz kadınlar olarak fiziksel anlamda kas becerileri yönüyle pek çoğumuz pek çok erkeğe göre daha zayıf konumdayız. Ama muhteşem ve erkeklere göre daha şahane olan özelliklere de sahibiz. Örneğin hastalıklar karşısında bir kız bebek bile anne rahminde bir erkek bebeğe göre daha güçlü. Genetik hastalıklara yakalanma oranı, küvezde kalma oranı hepsinde kız bebekler erkek bebeklerden zaten güçlü doğmakta. Genç kızlar adet olmaya başladıkları günden itibaren ayın bir kısmını adet kanaması ve buna bağlı olan ağrılarla geçirirken zaten güçlenmekte. Hamile kalan, doğum yapmayı seçen bir anne kadından bahsediyorsak zaten bedeninin değişimi, sonra bebeğini büyütmesi, emzirmesi, kadının gücünü ispat etmeye gerçekten ihtiyacı yok. Fakat yardım istemeye, birlikte olmaya, biz olmaya, sadece istemek değil, tabii ki vereceği yerlerde olacak. Kızlarınızı sadece isteyen evlatları olarak yetiştirmenizden bahsetmiyorum. Ama sadece veren kız çocukları, sadece veren kadınlar olmak da, başkasından istemeden, her şeyi halleden, o saçını süpürge etmiş eşler, sevgililer, anneler olmak da, üzülerek söylüyorum ama hikayenin mutsuz sonu demektir. O yüzden kadınların anlam verilemez, tanısı tam olarak konamamış ya da psikolojik olarak kabul ettiğimiz migren gibi, fibromiyalji gibi pek çok ağrıyla mücadele ettiği bir dünya burası. Ve unutmayın, çocuklara kadınlar her zaman erkeklerden bir parça daha fazla dokunurlar. Önce rahimde, sonra yetişme sürecinde. O yüzden kadındır dünyayı yetiştiren, büyüten ve olgunlaştıran. Önce kendine dokunmalı, önce kendi gücünün bazen güçsüzlükten geçtiğini bilmelidir kadın.
Bu yüzden sevgili ebeveynler, benim kızım güçlü olacak derken neyi kastettiğinizi gözden geçirip evlatlarınıza da kastettiğiniz şeylerdeki değişimleri aktarmanızı tavsiye ederim. Umarım kadın ve erkek Türk toplumunda ve dünyada kol kola, eşit haklara sahip, birbirini tamamlayarak bir ve bütün olduğu bir ilişkiyi hak ettiğini fark eder ve bu ilişkiye ulaşmak için elinden geleni yapar. Ve bunun mimarı olan sevgili ebeveynler, bizler de kızlarımızı yetiştirirken umarım elimizden geleni en doğru şekilde, en doğru niyetlerle ortaya koyabiliriz.